Futbol severlerin merakla beklediği yirmi dokuz gün sürecek olan Dünya Kupası heyecanı başlıyor. Ev sahibi Katar'ın başkenti Doha'da sokaklar taraftarlarla renklendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Katar Emiri'nin davetiyle açılış seremonisi için Doha'ya gitti.
Dünya Kupası başlıyor. Arap Yarımadası'nda heyecan dorukta. Taraftar günlerdir sokakta. iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası Katar'ın ev sahipliğinde gerçekleşecek. İlk maça sahne olacak Al Bayt Stadyumu da Dünya Kupası'na hazır. Taraftarsa günlerdir beklediği mücadele için sokaklara çıktı, Doha kent merkezinde tezahürat yaptı. Bir tarafta ülke bayrakları ve Dünya Kupası sembolüyle fotoğraf çektirenler, diğer yanda mini maç yapanlar vardı. Açılış maçına saatler kala stadyum çevresinde önlemler arttırıldı. Taraftarlar bayrakları, formaları ve ilginç kostümleriyle stadyuma geldi. Şampiyona süresince ziyaretçiler için ülke genelinde çeşitli etkinlikler hazırlandı. Bu kapsamda FIFA taraftarları adı altında düzenlenen etkinlikte her gün kırk bin kişi dev ekranlarda Dünya Kupası maçlarını izleyebilecek. iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda açılış maçı ev sahibi Katar ile Ekvador arasında saat on dokuzda oynanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Katar Emiri Şeyh Temim'in davetine icabetle iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nın açılış törenine katılmak üzere Katar'ın başkenti Doha'ya gitti. Erdoğan'a eşi Emine Erdoğan da eşlik etti.